Merhabalar, Mor Çilek kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bugün videomda bir takım ekim dikim işleri yapacağız. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ee, biliyorsunuz bahar ayına girdik. Her yer cıvıl cıvıl, havalar çok güzelleşti. Ee, ve artık böyle bahçelerimizde, balkonlarımızda, kendi çapımızda e, bir şeyler ekme isteği uyanıyor bu aylarda. Ee, bir de yani gerçekten uğraşması çok zevkli şeyler olduğu için ben de bu videoda sizlerle ektiğim şeyleri paylaşacağım ve ekeceğim şeyleri paylaşacağım. Ee, videoya geçmeden önce şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya alayım. Ee, biliyorsunuz bundan e, önce paylaştığım bir videom vardı. Aloe vera nasıl çoğaltılır videosu. Orada söylemiştim roka ektim diye. Ama orayı çekmemiştim ben, rokayı e, ekerken çekmemiştim. Şimdi onu, onu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Nasıl büyüdüğünü ve şunlar roka arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki hafta veya iki üç hafta oldu. Bu boya geldiler. Böyle güneşli bir alanda yetiştiriyorum. Balkonum güneş alıyor. Ve günlük suluyorum arkadaşlar. Şunlar da arkadaşlar sarımsak. Şöyle yeşil soğan gibi görünüyor ama bunlar sarımsak. Böyle dolabımda e, çillenen e, biraz e, sarımsağım vardı birkaç adet. Onları hemen bunların kenarlarına şöyle ekledim, ektim. Ve bir hafta içinde arkadaşlar şu boya kadar geldiler ve hiç su e, ilave etmemiştim. Kendiliğinden bu şekilde büyüdüler. Şimdi her gün suluyorum. Bunları da yine böyle yemeklerimde, tariflerimde kullanacağım inşallah. Bunu şöyle bir kenara alalım. Görsel şölen olsun arkada. Ee, arka fonumuz olsun. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Onu anlatayım size birazcık. Sonra şöyle yine büyük bir balkon saksısı aldım arkadaşlar. Bayağı geniş. Onun içine de arkadaşlar yeşil soğan ekeceğim arkadaşlar. Yeşil soğanlarımı da ben dünden şöyle hafif çillensinler diye biraz suya koymuştum. Şu şekilde gördüğünüz gibi nasıl ekileceğini de anlatacağım zaten size. Bunları biraz suya koymuştum. Hani daha böyle e, büyümesi, çillenmesi hızlansın diye şöyle bir suya koydum. Yaklaşık beş on adet kadar var. Onun yanında arkadaşlar saksımın içine şöyle saksıyı göstereyim. Büyük bir saksı. Hepsini yeşil soğanla doldurmayacağım. Çünkü bayağı üretken olduğu için e, hani fazlaca yeşil soğanım olur zaten. Onun dışında arkadaşlar şöyle tohumlar aldım. Maydanoz ve marul. Şöyle kıvırcık Arap saçı diye geçiyor. Bu da iri yaprak diye üzerinde yazıyor.
E, bunlardan aldım arkadaşlar. Bunlardan da ekeceğim. Şu da benim önceki videomda kullandığım rokalarım. Roka ekmeyi düşünmüyorum şimdilik. Çünkü diğer saksımda olduğu için roka ekmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar evinizde uygun alanlar varsa, güneş alan yerler varsa kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor. Değerlendirin. Çünkü hani tabii ki marketten vesaire alabiliriz ama bunları kendi el emeğinizle büyütmek çok farklı ve güzel bir duygu. Her sabah kalkıyorsunuz, onlara su veriyorsunuz, büyüdüklerini gördüğünde gerçekten mutlu oluyorsunuz. Bu çok güzel bir his. O yüzden e, bence herkes evinde, bahçesinde bu tarz uğraşlarla ilgilenmeli. Öncelikle aşamamız e, normalde bir şey ekerken saksıların altını delmemiz gerekiyor arkadaşlar, çürümemesi için. Ama bu e, balkon saksılarında, yani böyle işte sebze ekebileceğimiz saksıların altında şöyle bir yer var ayrıca. Şöyle biraz gölge oluyor. E, bunun altı zaten delik olduğu için delmeyeceğim. Ama şu menekşeyi ekeceğim zaman bunun altını deleceğim. O zaman gösteririm zaten. Arkadaşlar benim şöyle almış olduğum bir bahçe toprağım var, on litrelik. Bu saksıda yaklaşık on on bir litre diye biliyorum. Toprağım inşallah yeterli gelecektir diye umuyorum. Öncelikle aşamamız toprağımızı saksımızın içerisine boşaltmak olacak arkadaşlar. Şöyle toprağımızın ağzını açalım. Ve böyle içine döküyoruz. Zaten gübreli toprak olduğu için arkadaşlar ayrıca gübre veya ilaç eklemenize gerek yok. Arkadaşlar soğanlarımızı dediğim gibi ben bir iki gün önceden şöyle suya koydum ki şuraları daha çok çillendi. Bu koyduğumda böyle değildi. Ee, hani hızlı büyümesine yardımcı olabilmek adına e, bu şekilde suya koyabilirsiniz ya da koymazsanız da olur, hiç fark etmez. Kabuğunu da soymanıza gerek yok. Biraz fazlaydı kabuğu. Ben de hemen çıkarttım. Zaten suya girdiği için kendiliğinden çıktı. Şöyle e, toprağınızı arkadaşlar şöyle çatal yardımıyla olur. İşte bir çubuk olabilir. Onun yardımıyla şunları ben şuradan şöyle bir alayım. Bunlar çünkü birazcık sıkıntı yaratacak bana. Şöyle havalandırma yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Benimki zaten dediğim gibi e, bahçe toprağı olduğu için nemlendirme e, ihtiyacı duymadım. Ama sizler kuru toprak kullanacaksanız böyle havalandırmanızda yarar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben e, bir soğanlarımı ekeceğim. Soğanlarımı nasıl ekeceğim arkadaşlar? Soğanlarımı da dediğim gibi daha önceden ben yani iki gün önceden şöyle bir suya koydum. Leğenin içinde e, çillenmesini hızlandırmak için gördüğünüz gibi şöyle çimlen, çimlendi arkadaşlar. Söyleyemedim, odaklayamıyorum şu an. Şunu göstereyim.
Bakın arkadaşlar şöyle çillendi gördüğünüz gibi. Ee, bunları şurasından şöyle keserseniz daha iyi olur. Kuru çünkü bayağı kuruduğu için. Arkadaşlar e, soğanlarımızı şöyle toprağımızın içine yerleştiriyoruz. E, tam üstünü kapatmazsanız daha iyi olabilir. Çünkü böyle işte toplayacağınız zaman e, çok toprakla karışmamış olur soğanlarınız büyüdüğünde. Ben böyle sıra sıra hepsini yan yana dizeceğim. Ee, dediğim gibi bir kısmına ben e, soğan ekeceğim, bir kısmına maydanoz, marul tohumu ekeceğim için hepsini düzenli bir şekilde yapmak istiyorum. Şöyle ikincisini de şuraya ektim. Arkadaşlar şu bu kısımları toprağa gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle yani. Ben bir sıraya şöyle en son bittikten sonra da gösteririm. üç tane yerleştiriyorum. Arkadaşlar soğanlarımı saksıma gömdüm. Yani şöyle şuradan görünüyordur büyük ihtimalle. Şöyle aralıklar bırakarak gömdüm. Ama tam anlamıyla gömmedim. Yani iyice üstünü toprakla kapatmadım. Çünkü şuradan büyüyeceği için arkadaşlar koparırken işte topraklı, çamurlu olsun istemedim. O yüzden şuralarını şöyle açık bıraktım arkadaşlar. Şimdi sırada maydanoz ve marullarımız var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarımı ektim. Şimdi sırada maydanoz ve marul tohumlarım var. Şu maydanoz tohumum arkadaşlar. Şu da marul tohumum. Ee, bir paketin içinden bunun iki katı falan çıkıyor ama hepsini kullanmayacağım benim saksım çünkü o kadar büyük değil. Ama siz bahçenize vesaire ekecekseniz bir paketi tümden kullanabilirsiniz. Ben bu kadar kullanacağım. Şimdi e, bunda da arkadaşlar yine şöyle ikisini bir karışık atmayacağım da. Ee, şöyle şuralara serpiştireceğim. Ee, soğanların arasına da serpiştireceğim. Şöyle şuralara da serpiştireceğim. Ve bunları e, yine böyle karıştıracağım arkadaşlar.
E, marul tohumlarımı da yine şöyle aralara serpiştireceğim. Hangi tohum tutarsa artık. Ve şöyle karıştırıyorum birbirlerine girsinler diye. Yani e, tohumlar toprağın altında kalsın diye arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum. E, ben genelde bir şey ektiğimde üzerini streç filmle kaplıyorum arkadaşlar. Öyle çimlenmesi daha hemen hızlı oluyor. Daha çabuk çimleniyor yani. O yüzden siz de öyle yapabilirsiniz. Şöyle ben soğanların arasına da tohum attım. Onların arasından da büyüyebilir. Sıkıntı yok. Şöyle tohumları toprağın altına şöyle indireceğiz. Arkadaşlar sebzelerimi ektim. Şimdi sulama işlemi yapacağım. Şöyle e, ilk aşamada hemen suyu böyle üstlerine ilave etmiyorum, dökmüyorum. Zarar verebilir çünkü. Şöyle kaşık yardımıyla gezdiriyorum ama sizin sulama aparatınız varsa hani bu e, duş başlığı gibi olanlar, onlar daha iyi olacaktır. Ben ama henüz alamadım onlardan. O yüzden şöyle e, kaşıklarla suluyorum. Bir miktar sulamanız yeterli olacaktır. E, çünkü böyle e, tabii yaşadığınız yere göre de sulama yapmanız önemli arkadaşlar. E, bazı yerlerde üç günde bir, bazı yerlerde bir haftada sulama istiyor e, sebzeler. Ben açıkçası şu roka ve sarımsağı her gün sulamaya çalıştım. E, böyle azar azar, azar. Hani çok fazla su dökmedim birden. Şöyle ihtiyaçları kadar su döküyorum. Ve daha sonra bunu daha hızlı çimlenmesi için, filizlenmesi için üstünü streç filmle kapatacağım. Sebzelerimi ektim arkadaşlar. Üzerinde böyle streç filmle kapladım. Bunu ben şimdi çilenmeye bırakacağım. Biraz tabii suladım. Videoda da gördüğünüz gibi. Böyle üstünü kapattığınızda, streçlediğinizde üç beş günde filizlendiğini göreceksiniz. İnşallah daha sonra ben bunların tabii son hallerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Rokanın videosunu çekmemiştim yaparken ama bakın şimdi böyle gösterdim size. Daha sonra da inşallah soğanlarım, marul ve maydanozlarım da olduktan sonra sizlerle paylaşırım. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.